Merhaba sevgili öğrenciler, ben Ahmet Kahraman, Fen Bilimleri dersi öğretmeni. Bugünkü dersimizin konusu yok. Neden? Çünkü yeni bir formata geçiyoruz. Sorularla öğren. Zor sorular çözerek dersimizi pekiştireceğiz. Daha etkili bir şekilde konumuzu öğrenmiş olacağız. Gelin hep beraber sorularımıza geçelim. Öncelikle soru nasıl okunur? Soru önce soruyu okuyarak başlanır. Yani önce metni okumayacağız. Önce soru bize ne diyor onu anladıktan sonra metnimizi okuyoruz ve soruyu anladıktan sonra soru çözümüne geçiyoruz. Acelemiz yok. Tane tane okuyalım ve sorumuzu çözelim. Buna göre Parker Güneş Sondası Güneş ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisine ulaşamaz demiş. Metinde NASA tarafından şimdiye kadarki en önemli görevlerden birini gerçekleştiren Parker Güneş Sondası 3 yıl önce fırlatıldı. NASA'nın internet sitesinde yer alan habere göre Parker Güneş Sondası Güneş'in dış katmanı olarak da bilinen taç küre seviyesinde uçmasıyla tarihte ilk kez bir uzay aracı Güneş'e bu kadar çok yakınlaşarak Güneş ile ilgili gözlemler yapmış oldu. Yani Parker uzay sondasını biz taç küreye göndererek Güneş'le ilgili daha ayrıntılı bilgiler elde edinmişiz. Soru diyor ki hangisine ulaşamaz? Bakalım. Güneş kendi ekseninin etrafında döner. Buna Parker uzay sondası ulaşabilir. Güneşin şeklinin küreye benzediğine ulaşabilir. Güneşin dış katmanının merkezinden daha sıcak olduğuna ulaşabilir. Ama Güneş, Dünya ve diğer gezegenlerin etrafında dolanır, buna ulaşamaz. Neden? Çünkü Dünya ve gezegenler Güneşin etrafında dolanıyor. Burada tam tersini söylemiş. İkinci sorumuza geçelim. Buna göre bu yıldızların gerçek boyutları aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? P, R ve S yıldızlarına dünyadan bakıldığında eşit büyüklükte görülüyormuş. Ama yandaki grafikte R'nin dünyaya uzaklığının fazla, daha sonra P, daha sonra S demiş. Model çizerek üzerinde göstermemiz sizin için daha faydalı olur. Hemen modelimizi çizelim. Bu bizim dünyamız olsun. Öncelikle perspektif neydi? Ona bir değinelim. Perspektif demek bir cismin boyutunun uzaklığına göre değişmesi. Eğer bir cisim bize ne kadar yakınsa o kadar büyük görünür. Ne kadar uzaksa o kadar küçük görünür. Güneşimiz dünyaya çok uzakta olduğu için biz güneşimizi küçük görüyorduk. Ay ise dünyamıza daha yakın olduğu için gece gökyüzüne baktığımız zaman en büyük gök cismi olarak da ayı görüyoruz. Hatta dünyadan çok çok daha uzakta olan, daha doğrusu güneşten çok daha uzakta olan ve güneşten daha büyük yıldızlar da var. Ama çok uzakta oldukları için biz küçük görüyoruz. Uzaklık arttıkça boyut küçülüyormuş. Bakın burada dünyada olan uzaklıklarını vermiş. R, P, S. Hemen yapalım uzaklıklarını. Şöyle R en uzakta olanmış. Hemen R'yi çizdim. Daha sonra P geliyor ardından.
Daha sonra S geliyor. Bakın. S yakın olduğu için S'yi daha büyük görmem gerekiyor. Ama soru demiş ki büyüklükleri eşit. Demek ki R'nin büyüklüğü S'ye göre fazla olduğu için ben S ile aynı büyüklükte görüyorum. Uzak olduğundan dolayı bu. Çok büyük S'ye göre ama uzakta olduğu için ondan eşit büyüklükte görünüyor. O zaman şu çıkarımı yapabilirim. İçlerinden en büyük olan yıldız R yıldızı, daha sonra P yıldızı, en küçüğü ise S yıldızı. Neden? Küçük, yakın, ondan dolayı diğerlerinden eşit büyüklükte görünüyor. R'nin büyük, S'nin de en küçük olduğu hangi şık var? C şıkkı var. R büyük ve uzakta olduğu için ötekilerle eşit büyüklükte görülmüş. Üçüncü sorumuza geçelim. Buna göre görselden ve bilgilerden hareketle aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Güneşe bakıldığında çıplak gözle görülebilen katmana ışık küre denir. Sıcaklığı yaklaşık 6000 santigrat derece civarındadır. Güneş lekeleri olarak adlandırılan çevrelerine göre daha soğuk ve karanlık bölgelerin bu katmanda oluştuğu görülür. Aşağıda güneş katmanları K, L, M ve N harfleriyle gösterilmiştir. Öncelikle güneşin en dış katmanı taç küredir. Neden? Kralların tacına benzetildiği için. Hemen çizelim. Şöyle tacını. Kralın tacı bu. Bu da kralın kendisi. Hemen kralın kendisini de çiziyoruz. Bakın çocuklar, bu kral. Bu da sakalları. Krallar sakallı oluyor genelde. Bakın taç küre, yani tacı. En dış kısmı neymiş? Taç küreymiş. Taç küre. Taç kürenin hemen bir aşağısında bulunan katmana renk küre diyoruz. Renk küre. Renk kürenin de aşağısında bulunan küreye, hani bizim dünyadan bakarak gördüğümüz küreye ışık küre diyoruz. Merkezinde ise 15 milyon santigrat derece bulunan çekirdeğimiz var. Hemen şıklarımızı okuyalım, hangisi doğru demişti. L güneş lekelerinin gözlemlendiği katmandır. Bakalım L'ye, ışık küre. Evet, ışık küre güneş lekelerinin görüldüğü katman. O zaman cevabı bulduk. Ama diğer şıklara da bakalım. K çıplak gözle görülebilen katmandır. Yanlış. Çıplak gözle görülebilen katman ışık küreydi. N yüzey sıcaklığı 6000 santigrat derece olan katmandır. Yanlış. Neydi? L yüzey sıcaklığı 6000 santigrat dereceydi. M diğer yüzeylere göre daha soğuk. Tam tersi. M diğer yüzeylere göre çok daha sıcak olan çekirdekti. Dördüncü sorumuzu okuyalım. Buna göre verilen bilgiler ve görselden hareketle aşağıdakilerden hangisine ulaşamaz? Fergani Avrupa'da Alfraganus ismi ile bilinen Müslüman bir astronomdur. Bilim tarihinde güneşin bir yörüngesinin olduğunu ve kendi etrafında batıdan doğuya doğru döndüğünü söyleyen ilk kişidir. Batıdan doğuya doğru demek saatin tersi yönde döndüğünü söyleyen bilim insanı. Hatta ne yapalım, hatırlayalım. Okları takip edin. Oklar şu şekilde gidiyor değil mi? Saatimizi çizelim tekrardan. Bunu sürekli yapıyorum. Öğrenin çünkü. Çok fazla karşımıza çıkıyor. Bu saat 12, 6, 3, 9. Yelkovan, hemen yelkovanımızı çizelim. Şöyle yukarıya doğru ya da akrep, saniye kolu fark etmiyor. Şu tarafa doğru döner değil mi? Bakın normalde saat 12, 1, 2, 3 böyle dönerken güneş tam tersi dönüyor. Yani saatin tersi yönünde dönüyor. Bakalım yukarıdaki bilgilere göre hangisine ulaşılamaz demiş. Güneş saat yönünün tersi yönde hareket eder. Evet. Güneş küre şeklinde ısı ve ışık kaynağı bir yıldızdır. Evet. Müslüman bilim insanları güneş ile ilgili çalışmalar yapmışlardır. Evet. Güneş de dünya gibi sıcaklıkları farklı katmanlardan oluşmuştur. Yukarıdaki verilenlerden böyle bir bilgiye ulaşamayız. Onun için cevap Diyarbakır oluyor. Hemen ay ile ilgili olan sorularımızı çözmeye başlayalım. Buna göre ay ile ilgili olarak aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Aşağıda verilen şekilde ayın yapısı görülmektedir. Ayın yüzeyinde uzayda bulunan kaya ve taş parçalarının ayın yüzeyine çarpması sonucunda oluşan derin çukurlar bulunmaktadır. Koyu renkli bölgelerin yüksek, açık renkli bölgelerin ise alçak bölgeler olduğu bilinmekte. Hemen bakalım şu resme. Bu koyu olan bölgeler yüksek olan bölgelermiş. Açık olan bölgeler daha alçak olan bölgelermiş. Buralara ay denizi, buraya ay dağları diyebiliriz. Burası ova, burası tepeler. Ayın şekli küreye benzemektedir. Evet, her iki resimde de küreye benzediği açık. Yapısında bulunan çukurlara krater denilmektedir. Evet, yapısındaki çukurlara krater ismini veriyoruz. Koyu renkli bölgeler ay dağlarını oluşturmaktadır. Evet, çünkü yüksekte kalıyordu koyu renkli bölgeler. Açık renkli gösterilen kısımlar ay denizidir. Evet, ay denizidir. Ama içi su dolu değildir. Tamam mı? Bundan dolayı cevap D seçeneği oluyor. Hemen ikinci sorumuza bakalım. Buna göre ayın yüzeyindeki ayak izlerinin bozulmamasının sebebi aşağıdakilerden hangisidir? Metnimizi okuyalım. Ay'a yapılan ilk insanlı yolculuk 16 Temmuz 1969'da gerçekleşti. Apollo 11'de Neil Armstrong, Edwin Aldrin, Michael Collins vardı. Yani 3 astronot var ama bunlardan ilk ayak basan Neil Armstrong. Ay yüzeyinde ilk ayak basan insan oldu. 15 dakika sonra onu Edwin Aldrin izledi. Yani ondan sonra diğer astronotlar sırayla Ay'a iniyorlar. Ay üzerinde toplam 21 saat 36 dakika kaldılar. Daha sonra sırasıyla Apollo 12, 13, 14, 15 Ay'a yolculuk etti. 1972 tarihinde Apollo 17'nin yaptığı yolculuk Ay'a yapılan son yolculuk oldu. 1972 yılında yapılan yolculukta Ay'ın yüzeyinde Apollo 11 astronotlarının Ay yüzeyinde oluşturdukları ayak izlerinin günümüze kadar bozulmadan kaldığı gözlenmiştir. Apollo 11 uzay aracıyla 3 astronot gidiyorlar. Önce Neil Armstrong ayak izini bırakıyor. Daha sonraki yıllarda da Ay'a gitmeye devam etmişiz. 1972 yılında da son yolculuk gerçekleşmiş ve hala ayak izi var.
Bunun sebebini soruyor. Ayın yüzeyinin toz tabakasıyla kaplı olması bunun sebebi değil. Ayda gece gündüz sıcaklık farkının oluşması bunun sebebi değil. İnce bir atmosfere sahip olduğu için ayda hava olaylarının görülmemesi. Evet çocuklar, sebebi bu. Ayda atmosfer olmadığı için orada herhangi bir hava olayı gözlemlenmiyor. Yağmur, kar, dolu, rüzgar gibi olaylar ve aynı zamanda canlılar olmadığı için ayda bıraktıkları ayak izleri hala bile orada varlığını sürdürüyor. Ayın geceleri gökyüzünde parlak olarak görülmesinin sebebi aşağıdakilerden hangisidir? Dünyamızın tek doğal uydusu ayın gökyüzünde parlak olarak görüntüsü verilmiştir. Bir ışık kaynağı olması demiş. Hayır, bir ışık kaynağı değildir. Işık kaynağı kendiliğinden ışık ve ısı yayan gök cisimlerine biz yıldız diyoruz. Güneşimiz bir yıldız olduğu için çevresinde ısı ve ışık yayar. Ama ay uydu olduğu için çevresinde ısı ve ışık yaymıyor. Güneşten aldığı ışığı yansıttığı için biz ayı gökyüzünde parlak bir şekilde görüyoruz. Aybüke'nin yaptığı etkinliğe göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır demiş. Ayın yüzeyindeki krater sayısı çok fazla iken dünya üzerindeki krater sayısı daha azdır. Yani ayın ince bir atmosferi olduğu için aya sürekli meteorlar düşüyor ve meteorların düştüğü bölgelerde büyük derin çukurlar oluşuyor ve orada krater diyoruz bu derin çukurlara. Aybüke süzgeç kısmı biri sık biri seyrek olan iki elek üzerinden eşit miktarda çakıl taşlarını elek altındaki un dolu kaba bırakmıştır. Bir numaralı elekten tüm çakıl taşları un dolu kaba düşerken demek ki birdekiler olduğu gibi düşmüş. Buradaki aralıklar açık. Açık olduğu için taşlar düşüyor un üzerine ve çukurlar oluşturuyor. 2 numaralı elek içinde çakıl taşlarından 2 tanesi un dolu kaba düşmüştür. Yani çoğu eleğe takılı kalıyor. Çok az bir kısmı, 2 tanesi un dolu kaba düşmüş. Un dolu kaba düşen çakıl taşları çukur açılmasına sebep olmuştur. O zaman buradaki elek ayın atmosferine benzetilebilir. Neden? Çünkü taşlar olduğu gibi düşmüş. Ayın da atmosferi ince olduğu için oraya meteorlar daha çok çarpıyor. Daha fazla krater var. Zaten metin de öyle söylüyor. O zaman bir numaralı elek ayın atmosferidir. 2 numaralı elek ise dünyanın atmosferi olarak modellemiş. Çakıl taşları meteorları temsil eder. Evet. Un dolu kapta oluşan çukurlar kraterleri temsil eder. Evet. Bir numaralı kap dolaba. Bir numaralı kap dolaba, yani şu dolaba. 2 numaralı kap ise balkona bırakılıp yeterli süre beklenirse taşların bıraktığı iz 1 numaralı kapta değişmez. Evet, çünkü 1 numaralı kap ayın atmosferiydi ve ayda izler değişmiyordu. Dolapta yani hava almadığı için hava aslında havasız kabul etmiş soru ve aydaki kraterlerde ne yapmıyor? Bozulmuyor. Hatta Neil Armstrong'un izi, ayak izi hala orada duruyor.
O zaman bu da doğru. 1 numaralı elek dünyanın atmosferi, 2 numaralı elek ayın atmosferi demiş. Tam tersi olacaktı. Cevap D seçeneği oluyor. Ayın evreleriyle ilgili sorularımızı çözmeye başlayalım. Buna göre 20 Eylül'de ayın görünümü aşağıdakilerden hangisi gibi olur? Ay dünyanın etrafında yaptığı dolanım boyunca güneşten aldığı ışınları farklı şekillerde yansıtır. Bundan dolayı dünyadan bakıldığında ay farklı şekillerde görünür. Bu şekillere ayın evreleri denir. Ayın evreleri ana evreler ve ara evreler olmak üzere ikiye ayrılır. Ana evreler arasında bir haftalık zaman dilimi vardır. 6 Eylül tarihinde doğum gününü kutlayan Eda'nın doğum günü fotoğrafında ay aşağıdaki gibi görünmektedir. Öncelikle ayın evrelerinin bulunduğu bir model çizelim. Hemen modelimizi çizdik. Bu bizim güneşimiz, dünyamız, yeni ay, ilk dördün, dolunay, son dördün evrelerini de çizelim. Yeni ay evresi güneşten bakan biri ayı göremez. Neden? Çünkü güneş ışınları ayın arkasında kaldığı için karanlık yüz dünyaya dönük olduğundan dolayı ayı hiç görmediğimiz evreye biz yeni ay evresi diyoruz. İkinci şeklimizde güneşten gelen ışınlar ayın sağ tarafını parlak, sol tarafına ise ulaşmadığı için sol taraf karanlık görünüyor. Sağ tarafının parlak olduğu evreye biz ilk dördün evresi diyoruz. İlk dördün. Güneş ışınlarının tamamının aya çarpıp dünyaya yansıdığı evre ise dolunay evresiydi. Dolunay evresinde parlak bir top gibi görüyoruz. Son olarak son dördün evresinde ise ayın sol tarafı parlak görülür. Neden? Şu an dünyanın şu şekilleri çizelim, silelim daha doğrusu. Şunları hemen silelim. Şu an dünya aya doğru bakıyor. Tamam mı? Bakın dünya arkası dönmüş aya doğru bakıyor. Güneşten gelen ışınlar ayın sol tarafına gelip dünyaya yansıdığı için son dördün evresinde sol taraf parlak görülür. Bunu unutmayın, kodlama yapalım. Son dördün sol taraf parlak. 6 Eylül tarihinde ay aşağıdaki fotoğraftaki gibiymiş. Bakın sağ tarafının parlak göründüğü ilk dördün evresindeymiş 6 Eylül'de. Ve soru diyor ki her ana evre arasında bir haftalık zaman varmış. O zaman dördünden dolunaya bir hafta geçiyor. Bir haftada 7 gündür. 7 artı 6 dolunay evresinde 13 Eylül oluyormuş. Daha sonra saatin tersi yönünde dolandığı için ay bir 7 daha eklersek 20 Eylül'de de Son dördün evresinde olur. Yani sol kısmının parlak olduğu son dördün evresi. Çok güzel bir soruydu. Çok kaliteli bir soru. Ayla ilgili, daha doğrusu ayın evreleriyle ilgili her şeyi bilmenizi istiyor. Hemen diğer sorumuza bakalım. Yiğit'in verdiği bilgi aşağıdaki olaylardan hangisine sebep olmaktadır? Yiğit sınıfta arkadaşlarına aşağıdaki bilgiyi vermiştir. Ayın kendi etrafında dönme süresi dünyanın etrafında dolanma süresine eşittir. Bakın bu soru tarzı sıklıkla karşınıza gelecek. Bunun sebebi ayın kendi ekseni etrafında dönme süresi ile dünya etrafında dolanma süresinin eşit olması. Hemen model üzerinde gösterelim tekrardan. Bu bizim dünyamız. Dünyamızın tek doğal uydusu ayımızı da çizelim. Bu da bizim ayımız. Öncelikle dünyanın etrafında dolanıyor saatin tersi yönünde. Şöyle saatin tersi yönünde ayımız dünyanın etrafında dolanıyor. Peki bu dolanma hareketi kaç gün sürüyor? 27 gün 8 saat sürüyor. Kendi ekseni etrafında da aynen saatin tersi yönde döner. Bu da aynı süreye denk gelir. O da 27 gün 8 saattir. Ve bundan dolayı ayın hep aynı yüzü görülür. Sorularımıza devam edelim. Üçüncü sorumuz. Buna göre şişeler ile kapaklar aşağıdakilerin hangisine doğru eşleştirilmiştir demiş. Aybüke arkadaşları ile tasarladığı oyunda şişe kapaklarına ayın evrelerinin resimlerini yapıştırmıştır. Su şişelerinin üzerine ise ayın evrelerinin isimlerini yazmıştır. Arkadaşlarından kapak ve şişeleri doğru bir şekilde eşleştirmelerini istemiştir. Öncelikle birinci kapakta ne var? Dolunay var değil mi? Çünkü dolunay evresinde tamamı görünüyordu. İkinci evrede, ikinci kapakta daha doğrusu ayın sol tarafının parlak görüldüğü son dördün evresi var. Son dördün. Üçüncü kapakta sağ tarafının parlak görüldüğü ilk dördün evresi var. Dördüncü kapakta ise hiç göremediğimiz yeni ay evresi var. Neden? Güneş ışınları ayın diğer tarafında kaldığı için. Birinci kapak dolunay. Bakın dolunay evresi birinci kapak olacak. O zaman B ve C seçeneği elendi. İkinci kapak son dördün evresi olacak. Son dördün ikinci kapak. Bakın ne yaptık? Ayı da eledik. Cevabımızı bulduk. Cevap D seçeneği. Son sorumuz. Buna göre numaralandırılarak verilen hareketlerle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Aşağıda ayın ve dünyanın konumu numaralandırılarak verilmiştir. Hemen numaralardan yola çıkarak ne kadar zamana denk geliyor onu bulalım. Öncelikle bir numaralı şekilde dünyanın kendi ekseni etrafında döndüğü temsil edilmiş. Dünya da kendi ekseni etrafında 24 saatte döner. Yani bir güne denk gelir bu. Ay ise kendi ekseni etrafında 27 gün 8 saatte döner.
3 ise bakın ayın dünya etrafında dolanma hareketini temsil eder. O da aynen 27 gün 8 saatti. Ve bundan dolayı ayın hep aynı yüzünü görüyorduk. Bir önceki sorudan hatırlayın. Ay kendi ekseni etrafında dönüş süresi ile dünya etrafında dolanma süresi eşit olduğu için ayın hep aynı yüzü görülür. Bunu unutmayın. Hemen şıklara bakalım. 3. Ayın dünya etrafındaki dolanma hareketidir. Evet, cevabı bulduk. Diğer şıklara da bakalım. 1 numaralı hareketin gerçekleşme süresi 29 gün 12 saat demiş. Yanlış. 1 numaralı hareket 24 saatte tamamlanıyor. 1 ve 2 numaralı hareketlerin gerçekleşme süresi birbirine eşittir. 1 ve 2 birbirine eşit değil. 1 24 saat, 1 27 gün. Bu da yanlış. 2 ve 3 numaralı hareketlerin dönme yönleri birbirine zıttır. Değil. Dönme yönü derken şunu kastediyor. Her ikisi de saatin tersi yönünde hareket eder. Unutmayın, hemen hemen her soruda bu çıkıyor. Batıdan doğuya doğru saatin tersine doğru hareket eder. Dünya, güneş, ay da hepsi saatin tersi yönünde hareketlerini yapıyorlar. Dönme ve dolanma hareketlerini. Evet, dersimizin sonuna geldik. Sizler için etkili bir içerik olmuştur. Formatımı beğenmişsinizdir umarım. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.